Şu anda önümde Apple'ın silikon serüveninde son noktası olan M5 çipli MacBook Pro bulunuyor. Yaklaşık 2 haftadır ben bu MacBook Pro'yu deneyimliyorum. Edit yapıyorum, günlük işlerimde kullanıyorum, şarj performansını test ediyorum vesaire ve bu testlerimi, bu deneyimlerimi sizlere aktarmak adına bu videoyu çekiyorum. Öncelikli olarak tasarımından başlamak istiyorum. Tasarım konusunda Apple'ı biliyorsun. Zaten uzun zamandır Apple çıkardığı yeni ürünlerde çok fazla, çok büyük büyük yenilikler yapmadan ürünleri bize sunuyor ve bu cihazda da yine bu mottosunu sürdürmüş. Cihazın tasarımında M4 Pro'ya göre, M3 Pro'ya göre çok über bir değişiklik yok. Yani baktığımız zaman kasa yine aynı kasa ama içerisinde büyük değişiklikler var. Ekranda birazcık değişiklik var. Teknik birkaç değişiklik var. Bunları size aktarayım. Kasa aynı ama zaten bize bu kasa birçok ihtiyacımızı karşılayan bir kasaydı. Yani yan taraftaki portlara baktığımızda örneğin burada MagSafe portu var. Thunderbolt çıkışları var. 3.5 mm'lik jack var. Aynı zamanda bu tarafta da bir Thunderbolt çıkışı daha var. HDMI girişi var. SD kart okuyucu var. Yani ben Thunderbolt çıkışlarını gayet yeterli buluyorum. Yani bir taraftan önceden mesela ilk M1 ile başladığımda iki tane Thunderbolt çıkışı vardı. Birinden şarj ediyordum. Bir tane port boş kalıyordu bana. Ama bunda yani bir taraftan şarj ediyorken harici SSD'mi takıyorum. Hadi diyelim bir mouse bağladım. Bir Thunderbolt'a da onu taktım. Tip C ile bağlantı yapmazsam HDMI ile buradan bağlantı yaparım. Aynı zamanda SD kartımı da takabilirim gibi bir senaryoyu düşündüğümüz zaman fazla fazla yeterli bir port oluyor. Hadi diyelim yetmedi. Zaten Tip C hub'lar var. Ama bu üzerindeki portlar gayet yeterli, onu söyleyeyim. Üst tarafına baktığımızda Apple'ın her zamanki kalitesinde çok premium hissiyatı olan bir klavye var. Çok şık duruyor. Siyah kasada inanılmaz duruyor bence. Onun dışında yine trackpad için ayrılmış diğer dizüstü bilgisayarlara nazaran çok daha büyük bir trackpad bulunuyor ve bu trackpad'in biliyorsunuz ki Apple tarafında işlevi diğer bilgisayarlara göre yine çok daha fazla. İşte 3 parmağımla yukarıya ittim, farklı bir şey yaptı. 2 parmağımla sağdan çektim, bildirimleri açtı. Hafif dokundum, sert dokundum. Bunun gibi bir sürü işlevi var. Bu trackpad burada çok basit gibi gözükse de aslında bir sürü özellik sunuyor bize. Bu cihazda Opera kullanmaya başladım. Size biraz Opera'nın da kolaylıklarından bahsetmek istiyorum. Şimdi diyelim ki ben bir videonun hazırlığını yapıyorum. Normalde benim zihnim, dikkatim çok dağınıktır arkadaşlar. Eminim benim gibi olan vardır. Ben o yüzden böyle bir araştırma yaparken, bir şey yaparken bir bakıyorum ki 15-20 tane sekme açılmış oluyor ve bunları arasında kayboluyorum. Ama buradaki karmaşıklığı önlemek adına Opera'da Tab Island dedikleri bir sistem var. Bu sayede sekmelerin arasında kaybolmuyorsun. Örneğin bir alışveriş adası oluyor. Ürünlere buradan bakıyorum veya inceleyeceğim ürünü araştırdığım sekmeler burada bir grup haline geliyor ve tıkladığım gibi bunları detaylı bir şekilde görebiliyorum. Yani orada bir sürü karmaşık sekme gözükmüyor. Bu özellik mesela kafamın içini de böyle organize ediyormuş gibi hissettiriyor. Motivasyon da sağlıyor. Hoşuma giden bir şey. Veya split screen özelliği. Mesela ben iki ürünü kıyaslamak istiyorum. Ekranı ortadan ikiye bölmek için işte iki farklı Opera penceresi açmak yerine hemen sekmeyi geliyorum böyle aşağı çekiyorum ve iki tarafa da farklı bir şekilde açılmış oluyor ve iki farklı sekmeyi Birbiriyle kıyaslayabiliyorum. İki farklı pencere açmadan. Solda mesela teknik veriler oluyor. Sağda kullanıcı yorumları oluyor. Çok hızlı, çok temiz bir şekilde karşılaştırma yapabiliyorum. Onun dışında en çok vakit geçirdiğim web sitelerinden bir tanesi YouTube mesela. Bir video açıyorum. Videoyu izlerken bir şeyler yapmayı seviyorum. Atıyorum o videoyu izliyorum ama bir yandan da araştırmaya devam etmek istiyorum. Dinlemek istiyorum. Videonun da görüntüsü bir yerde kalsın istiyorum. Opera'da video pop-up özelliği var. Yani farklı bir sekmeye çıksam bile video hemen sağ altta oynamaya devam ediyor. Onu böyle farklı yerlere de çekebiliyorum veya boyutunu ayarlayabiliyorum. Hatta Opera'yı alta alsam bile video oynamaya devam ediyor bilgisayarın ekranında. Bu da çok hoşuma giden bir özellik. Veya çalışırken böyle müzik dinlemeyi falan seven biriyseniz kendi müzik oynatıcısı var bu Opera'nın içerisinde ve 5 tane platformu da destekliyor. İşte Spotify'dır, YouTube Müzik'tir, Apple Music'tir, bunlar dahil 5 farklı platformu destekliyor. Ben de mesela buradan Spotify'dan örneğin müziğimi açtım. Bu oynatıcıyı ekranda çalışırken istediğim yere koyabiliyorum. Diyelim mesela müzik dinlerken bir video açtım. Bu videoyu açtığımda otomatik müzik duruyor. Videoyu kapattığımda tekrar müzik oynamaya devam ediyor. Biraz kişiselleştirme bölümünden bahsetmek istiyorum. Mesela ben MacBook'u birazcık kişiselleştirmeyi severim. Kendime özel dosya tarzlarım olsun vesaire, böyle ikonları değiştireyim falan filan diye. Şimdi bu cihaz yeni diye daha yapamadım ama Opera'da temalar bölümü var. Temalardan Opera'nın kendi komple ses efektleri dahil olmak üzere Opera'nın tamamen temasını değiştirebiliyorsun ki sana burada bir sürü seçenek sunulmuş. Bak ben mesela şu temayı çok seviyorum. Renkleri çok hoşuma gidiyor. Bunları kendi içinde de böyle renklerini daha da detaylı bir şekilde özelleştirebiliyorsun. Yani tema içinde tema var gibi oluyor. Bu da güzel bir özellik. Yani özetle M5 çiple birlikte zaten bilgisayar hızlı çalışıyor. Bir de bu Opera'nın sunduğu kolaylıklarla vesaire daha da rahat bir çalışma konforu sunuyorsunuz kendinize.
Bu arada Opera'nın linkini açıklama kısmına ve yorumlara ekleyip sabitleyeceğim. Oradan kesinlikle indirip deneyin derim.
Ekrana geldiğimde benim bu ekrandan beklentim nedir? Ben dışarıya çıktığımda güneş altında böyle zorlanmayayım istiyorum. Parlaklık benim için sorun olmasın istiyorum. Bu noktada Apple 1600 nite kadar çıkabilen bir ekran sunuyor burada bize ve bu ekran 120 Hz'lik ProMotion tazeleme hızına sahip. Yani ne oluyor? Ekran kayarken akıcı böyle yukarıdan aşağı kaydırırken falan böyle veya mouse hareketlerinde bile çok daha akıcı bir bilgisayar kullanıyormuşum deneyimi yaratıyor bana. Önceki cihazım MacBook Air'dı. M4 işlemcili bir MacBook Air kullanıyordum. M4 Air'dan M5 MacBook Pro'ya geçtiğimdeki farklarda en çok hissettiğim fark bu ekranda oldu. Hem parlaklık olarak çok yüksek düzeye çıkıyor hem de akıcılık olarak çok iyi bir seviyede. Mini LED bir ekran bu. Yani ne demek bu? Ekranın arkasında bir sürü ışık var arkadaşlar. Böyle nokta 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 yüzlerce ışık var. Sizin görüntüyü göreceğiniz yerde atıyorum siyah üstünde bir vazo var ekranda. Vazonun oradaki ışıkları yakıyor. Diğer yerlerde siyah olduğu için oranın ışıklarını kapatıyor. Yani hem güç tasarrufu yapıyor bu noktada hem de bize çok daha keskin, çok daha kaliteli bir görüntü sunuyor. Yani siyahlar tam siyah gözüküyor. Tamamen bir OLED performansı olmasa da OLED'e en yakın teknoloji şu anda mini LED teknolojisi ve bu bilgisayarda mini LED bir ekranla geliyor bize. Bu arada benim önümdeki ekran 14 inçlik bir MacBook Pro ekranı. Yeter mi diye soracak olursanız, bu arada şöyle bir detay var. Şimdi Apple MacBook Pro'ya geçtiğinizde size şunlar şunlar değişecek diye web sitesinde zaten sunuyor ama böyle minik detaylar var. Atıyorum M4 işlemcili bir MacBook Air'ın kasasının kenarındaki bu kenar çerçeve inceliğiyle M5 MacBook Pro'daki incelik aynı değil. Bunda çok daha ince, çok daha premium bir hissiyat oluşturuyor.
Yani bakarken ben hakikaten bu bilgisayarı kullanırken çok keyif alıyorum. Bundan bile ufak ufak böyle değişiklikler var. Atıyorum hoparlörü biraz daha gelişmiş, işte mikrofonu biraz daha gelişmiş. Sadece burada donanım kasa değişikliğine böyle majör büyüklüklere bakmaktansa aslında minik minik değişen bir sürü şey oluyor Pro cihaza geçtiğinizde. Bu cihazda yine küçük küçük bir sürü değişikliği barındıran bir cihaz. Onları da göz önünde bulundurarak bu cihazı değerlendirin derim. Bu cihazı alırken nano tekstür cam diye ekstra bir donanımla satın alabiliyorsunuz. Burada da nano tekstür cam mevcut. Bu ne demek? Ekranın önünde bir kaplama var. Bu kaplama sizin güneş ışınlarına maruz kaldığınızda güneş ışığını ne kadar yansıttığını, ne kadar emdiğini etkileyen bir filtre. Yani ben güneş altına çıksam bile güneşin o parlamasını ekranda çok fazla hissetmiyorum. Bunu absorbe ediyor. Mat bir ekran oluşturuyor. Zaten görüntüleri görüyorsunuz. Ekstra ücret olarak cebinizi yormayacaksa tercih edilebilir bir özellik. Bu arada portlarla ilgili şöyle bir detay vermeyi unuttum. Şimdi diyebilirsiniz birçok Windows bilgisayarda da port var. Evet, tip C portu koyuyorlar artık bilgisayarlara güncel çıkan ama bu Thunderbolt portu. Thunderbolt ne demek? Thunderbolt çok çok yüksek hızlardaki verileri aktarabilme kapasitesine sahip. Yani siz atıyorum saniyede 3 GB, 4 GB okuyan bir harici SSD bile takıyorsanız bu SSD'nin maksimum performansını bu portlar üzerinden kullanabiliyor olacaksınız. Ama atıyorum bir USB 2.0 ile 3.0 ile bağladığınızda böyle bir performansı yakalayamayabilirsiniz veya farklı bir tip C portundan bağladığınızda bu performansı tamamen yakalayamayabilirsiniz. O yüzden buradaki ufak detayları dediğim gibi dikkate almanızı tavsiye ederim. Hoparlörlerine gelmek istiyorum. Yan tarafta iki tane hoparlörler var. Yani bir MacBook'a bu kadar kaliteli hoparlör koymaya gerek var mıydı dedirtti. Ben bir müzik açtığımda o basların sesin kalitesi, temizliği çok güzel geliyor. M4 Air'da da güzeldi ama M4 Air'da artık kasanın mimarisi, tasarımı gereği şu panelin ekranın altından geliyordu hoparlör sesi. Bu da biraz sesi sıkıştırıyordu, bir tık boğuklaştırıyordu. Yine temizdi ama bir tık boğuklaştırıyordu M5 Pro'ya nazaran. Burada çok daha temiz bir ses duyuyorum. Onu da söylemiş olayım. Mikrofonlarına gelince, yani ben bazen atıyorum dışarıda bir şey kaydetmem gerekiyor. Bir mikrofonu evde unutmuş olabiliyorum. Bu noktada gerçekten MacBook Air'ın da mikrofonları çok iyiydi ama burada stüdyo kalitesinde bir mikrofon var ve dışarıda bunun üzerinden ses kaydımı alıp videoya voice over yani seslendirme yapabiliyorum. Atıyorum size sunum yapmanız gerekiyor ve ses kaydı almanız gerekiyor. Ah benim mikrofonum yok falan diye düşünmezsiniz üniversite okuyan bir öğrenciyseniz. Direkt olarak açın, üstüne kaydedin. Performansına şaşıracaksınız. Şimdi bu bilgisayarın kalbinde ne yatıyor? M5 çip yatıyor. M5 çip gerçekten önceden Apple şöyle bir şey yapıyordu. İşte M5 Pro, M5 Max gibi işlemcileri de koyuyordu ama Pro'ya veya Max'e ihtiyaç duymadan düz M5 ile bile işlemlerimizi, yani yapmak istediğimiz edittir, işte 3D çalışmalardır, yazılımdır, bu tarz işleri rahatlıkla yapabiliyor oluyoruz artık bu işlemcilerin geldiği son noktada. Örneğin ben 4K video editliyorum. Mesela bu videoyu da 4K çekiyorum ve ben yine bu cihazdan editleyeceğim bu videoyu. Ben daha önceki 4K denemelerimde bu cihazdan Premiere Pro'yu açıp edit yaparken Hiçbir kasma, donma, takılma, hiçbir şeyle karşılaşmadım. Bu da mesela benim işimi kolaylaştıran, artık M5 Pro olsaydı daha iyi olurdu demeyeceğim bir noktaya gelmiş bir durum. Çünkü artık hem donanımsal hem de yazılımsal olarak birbirlerini çok tamamlayan bir noktaya geldi bu cihazlar. Kanala bakacak olursanız yine görürsünüz, benim ilk MacBook'um M1 çipli bir MacBook Air'dı ve ben editlerimi yine ondan yapıyordum. O zamanlarda silikon işlemciler de yeniydi. Adobe örneğin M1 yani silikon çiplere kendi yazılımını entegre etmeye çalışıyordu ve sürekli bir güncelleme geliyordu. Hem pil performansını etkileyen hem de programın kendi kullanımını etkileyen bir sürü sorunla karşılaşabiliyorduk. Çökmeler oluyordu vesaire ama son geldiğimiz noktada Adobe de yazılımlarını tamamen silikon çiplere uyarlayabilmiş durumda. Donanım da zaten çok güçlenmiş durumda ve biz hiçbir Pro veya Max bir çip aramadan 4K bir editi motion grafiklerle birlikte, renk efektleriyle birlikte rahatlıkla yapabiliyoruz bu cihazdan. Isınma ve fan sesi konusuna gelecek olursak M4 Air'da özellikle kısa videolarda sorun yaşamıyordum ama uzun videolarda örneğin 25 dakikalık bir videonun renderını alıyorum. O zaman artık içerisinde bir fan olmadığı için biraz daha soğutulsa iyi olurdu diyebiliyordum. Ama bu cihazda içerisindeki fanla birlikte, ki bu fanın sesini hiçbir şekilde duymuyorsunuz. Yani kulağınızı iyice bu cihaza yaklaştırıp dinlemeniz lazım. Öyle duyarsınız belki. Ben bir 20 dakikalık videonun renderını almak istediğimde ne ısınma problemi ne de fan sesi, hiç böyle bir şey yaşamadan çok performanslı ve hızlı bir şekilde renderımı bu cihazdan alabiliyorum. Geekbench testlerine gelirsek, böyle skorlara gelirsek, bu skorların testlerini yapmadım ancak araştırdığım zaman bu skorlarda ciddi bir sıçrama olduğunu gördüm. Ben buraya skorları ekrana koyuyor olurum. Donanımdan genel olarak bahsettim ben bu cihazdan ama bu cihazın, yani Apple'ın genel olarak ekosisteminde şöyle bir avantaj var. Hem donanımı iyi sunuyorlar hem de yazılımı iyi sunuyorlar. Özellikle Apple ekosisteminde, yani bu MacBook'un yanında bir iPhone'unuz, iPad'iniz, bir Watch'unuz varsa bu cihazlarla tamamen entegre haberleşebiliyor şekilde çalışmaları benim iş akışımı inanılmaz kolaylaştırıyor. Yani bir üniversite öğrencisinin de örnek veriyorum, İşini kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Örneğin AirDrop kolaylığı. Yani ben atıyorum edit yapıyorum. Telefonumda ekran kaydı aldım. Aman o ekran kaydını medyadan tamamen dosya olarak WhatsApp'tan kendime yollayayım, WeTransfer'e yükleyeyim de oradan atayım gibi işlemlere girmeden, USB belleğe atayım gibi işlemlere girmeden tamamen tak çıkarıyorum cebimden telefonu. Ekran kaydı için paylaş diyorum. AirDrop'a tıklıyorum. MacBook'uma tıklıyorum. 3-5 saniye içerisinde direkt olarak bu MacBook'un içerisine geliyor. iCloud tamamen iki tarafa da girili olduğu zaman fotoğraflarımı da ben bu cihazın içerisinden görebiliyorum. Takvimime bir şey eklediğim zaman yine takvime eklediğim MacBook'a da geliyor. Telefondan eklediğim MacBook'a da geliyor. MacBook'tan eklediğim telefona da geliyor. Not alıyorum. Notlar kısmına aldığım notlar hem telefonumda hem burada olmuş oluyor. Tamamen senkronize bir şekilde çok rahat bir çalışma planı sunuyor bana. O yüzden bu cihazın yazılımsal noktalarını da göz ardı etmemek lazım. Açıkçası şunu söyleyeyim, yani ben daha önceki videoda da söylemiştim ama M1 kullanırken ben M1 MacBook'u ilk aldığım zaman dedim ki ben bunun işletim Sistemine, macOS işletim sistemine alışamam dedim. 4 kere aldıktan sonra iade işlemi başlattım, iptal ettim. İade işlemi başlattım, iptal ettim. Dosyalama falan farklı geliyor ama inanın ilk defa geçiyorsanız bir MacBook'a bu alışma sürecini kendinizi zorlayın ve kendinize izin verin buna alışmak için. Alıştıktan sonra bırakamıyorsunuz. Yani ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. MacBook'ta olan ama Windows'ta olmayan bir sürü özellik varken Windows'ta olup MacBook'ta olmayan çok az özellik var. Ve zaten yazılım güncellemesiyle birlikte bunlar da yavaş yavaş kapanıyor oluyor ki şu anki geldiğimiz noktada ben aralarında hiçbir acaba şu olsaydı çok daha iyi olurdu dediğim şeyler yok. Çünkü ben arkamda görüyorsunuz Windows'ta kullanıyorum, MacBook'ta kullanıyorum ama MacBook'u iş hayatında kullanırken gerçekten işimi ciddi kolaylaştırıyor diye söyleyebilirim. Bak burada böyle Dock kısmında fotoğraflardır, FaceTime'dir, bunlara tıkladığımda bunların açılma hızı, kapanma hızı vesaire inanılmaz akıcı bir şekilde gerçekleşiyor. Gelelim batarya ve şarj performansına. Dostlar bak ben uzun zamandır dizüstü bilgisayar kullanıyorum. Bütün teknolojik cihazlarda kafaya takıntı yaptığım konulardan birisi pil konusu. Aman işte şarjı bitmesin. Aman ben buraya giderken yanıma şarjını da alayım. Orada takabilir miyim bilmem ne gibi soru işaretleri oluyor sürekli kafamda. Fakat bu cihazda Apple'ın özellikle son birkaç yıldır ürettiği tüm cihazlarda ben pil sorunu yaşamıyorum. Yani evden çıkarken bakıyorum şarjına %87, %88'i falan gördüm mü? Rahat bir şekilde bunu alıp çantama koyup hiç şarj aletini yanıma almadan çıkabilirim. Bu bana yeter diyebiliyorum. Yani edit yapacak olacağımı bilsem bile. Yani edit yaparken ne oluyor? İşlemciyi ciddi anlamda yüklendiğimiz için pili ciddi anlamda da tüketim sağlıyor. Ama hem yazılımsal olarak hem de donanımsal olarak bu pili artık nasıl yaptılarsa bu pil gerçekten sizin gününüzü rahatlıkla çıkarabiliyor. Sadece böyle araştırma yapmak için falan kullanacaksanız bir gününüzü değil belki iki gününüzü de rahat bir şekilde çıkarır. Ki yanında gelen 70 wattlık şarj adaptörüyle yarım saatlik bir şarjla bile bir gün kullanabilecek kadar bir pil kazanabiliyorsunuz. O yüzden pil performansı konusunda çok memnun olduğumu söyleyebilirim. Şimdi burada bir kamera mevcut. Bu çentiğin ortasında bir kamera var. Bu kamera beni takip edebiliyor toplantılarımda. Aynı zamanda mikrofonu da çok kaliteliydi. Şimdi toplantıda hem çok iyi bir kamerayla giriyorum hem de çok iyi bir mikrofonla giriyorum. Aynı zamanda mesela macOS'in yazılımla birlikte getirdiği bazı kolaylıklar oluyor. Ne yapıyor? Ben karanlık bir ortamdayım diyelim. Buraya bir ring light varmış gibi kenarını beyazlaştırıyor ekranın ki bunun parlaklığını, beyaz dengesini falan da ayarlayabiliyorsunuz ve hem toplantıdayken yüzüm aydınlanmış oluyor karanlık bir yerde olsam bile, hem de karşıdaki kişiyi görebiliyorum veya stüdyo ortamındaymışım gibi burada ışığı şekillendirebiliyorum. Burada kamera simgesinin yanında beni takip mi etsin, yakınlaştırsın mı, uzaklaştırsın mı? Mesela kadraja girmesini istemediğim bir şeyler var. Buradan yakınlaştırıp uzaklaştırabilirim. Profesyonel bir çekim yapıyormuş gibi portreye tıklayıp arka planımı bulanıklaştırabilirim. Yüzüme stüdyo ışığı vuruyormuş gibi, şu an zaten bir stüdyo ışığı vuruyor ama öyle bir ortamda olmasam bile güzel bir ışık koyabiliyorum. Arka planımı komple değiştirebiliyorum istersem. Şimdilik benim M5 MacBook Pro hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmında belirtirseniz gördükçe ben de cevaplamaya çalışırım sizler için. Şimdilik benden bu kadar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.